Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Brawl Stars nasıl gidiyor? Kupa topluyor musunuz?
Eminim ki topluyorlardır. O arkadaşlarımız da bizim gibi bu oyunu severek oynuyorlardır. Bundan eminim. Arkadaşlar gündüzleri biz sık sık Brawl Stars oynuyoruz. Benim kullanıcı adım Maskeli Team. Mete'ninki de sadece Mete'ydi değil mi?
Evet.
Belki karşılıklı ya da takım halinde oynamış olabiliriz tesadüfen. Bilmiyorum ama bizimle birlikte oynamak isterseniz bir önceki videoda da söylemiştim. Instagram üzerinden DM mesaj gönderebilirsiniz. Oradan iletişime geçerek beraber oynayabiliriz. İsterseniz şöyle bir, bugün benim bir 5 tane büyük kutum var. Bu kutulara bir bakalım arkadaşlar. Ben geçen de 5 tane büyük kutu açmıştım. Burada uğurlu gelmiştiniz. Orada Penny karakteri çıkmıştı bana 4. kutuda. Belki yine çıkar. Çıkmazsa da canınız sağ olsun. İlk başta şuradaki büyük kutumu bir açarak başlamak istiyorum. 78 altın. Barley güç puanı. Shelly güç puanı. Evet, buradaki kupadan her zamanki çıkan klasik şeyler çıktı. Şimdi Brawl Pass'teki 4 tane büyük kutumu açacağım arkadaşlar. Bu arada Mete'nin de bayağı bir büyük kutusu birikti. Kaç taneydi oğlum?
21. Bayağı biriktirdim görmeli siz. En son 17 idi.
Evet. Evet. Bir sonraki videoda istersen onları açalım. Ne dersin?
Olur, zaten sezon bitiyor.
Evet, sezonda bitiyor. O kupaları açalım. Şimdi ben şu kupalardan devam ediyorum. Arkadaşlar ben Max ya da Leon karakterini çok istiyorum ama bir türlü çıkmıyor bana. Uzun süredir çıkması için böyle dua ediyorum, mücadele ediyorum ama maalesef çıkmadı. Umarım bu kutulardan birinde çıkabilir. Şans olayı tamamen. Bakalım. Evet, güç puanları çıkıyor şu anda. Buralardan bir şey çıkmadı. Hemen diğer kutumuzu açalım arkadaşlar.
3'e çıkar mı? Çıkmadı.
Maalesef çıkmadı bunda da. Yani yanıp sönmesi için var ya, oranın böyle parlaması için dua ediyoruz resmen. Evet, diğer kutumuzu açalım hemen.
İnşallah son kutudan bir şey falan çıkar değil mi güzel?
Evet, basayım mı? Parlar mı Mete?
Bas, parlamaz ama.
Parlamaz. Parlamaz dersen tabii ki parlamaz. Parlar der o. Neyse, son kutumuzu da açalım arkadaşlar. Bakalım.
Bundan parlasın Expela.
Max çıksa ne var?
Aha, parlıyor.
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 Parlıyor. İnşallah Max Leon çıkar babama.
Max Leon çıkar. Aksesuar çıkma ihtimali var mı oğlum?
Yok çünkü 7 seviye karakterim var ama hepsinin aksesuarı var.
Var değil mi?
Var.
B'yi almıştık. Bende Shelly vardı. Onun aksesuarı vardı. Bir de Colt'un vardı. Doğru. 7 seviye ve üstü hepsinde aksesuar var. Arkadaşlar Brawl Stars çekimleri bana şanslı geldi. Normalde öyle çok fazla karakter çıkmaz ama geçen bir çekim yaptık. 5 tane kutu açtık ve orada Penny çıkmıştı. Şimdi tekrar bir 5 tane kutu açtım ve tekrar bir karakter çıkmak üzere. Şu an heyecanlıyım. Yani şu beklemesi, şu heyecan gerçekten hoşuma gidiyor. Senin de hoşuna gidiyor mu?
Evet ama benim zaten bayağı bir karakterim var. Babamın da öyle.
Senin tahminin var mı? Kim gelmiştir?
Max, Leon, işte.
Mortis olabilir mi? Mortis'i de istiyorum arkadaşlar. Bakın Mortis de güzel.
Mortis, Carl da istiyor babam.
Carl'ı. Bak Mortis, Carl, Max ve neydi diğerinin ismi? Pam de olabilir. Pam'i de çok seviyorum. Bir diğer ismi neydi benim? Ha, Leon. Leon'u çok istiyorum arkadaşlar. İnşallah çıkar. Artık lafı fazla uzatmayalım.
Açalım kutularımızı.
Açıyoruz.
Carl!
Carl çıktı. Evet. Çok istediğim karakterlerden birisi çıktı. Çak. Mutluyum. Carl çıktı arkadaşlar. Hemen ne yapalım Mete, bununla bir çift hesaplaşma atar mıyız?
Atarız.
Çift hesaplaşma atarız.
Ya Max çıksa daha iyi olurdu.
Bir dahaki kutu açılımında da bakarsın Max çıkar. Evet. Sen hangi karakteri seçiyorsun? Çift hesaplaşmadayız.
Ems.
Bunu mu seçiyorsun?
Ems.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Oğlum Mete ile bugün çift hesaplaşma oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Ondan sonra da savaş topu oynamayı düşünüyoruz. Bu karakteri ben şu an ilk defa oynadığım için hani çok fazla tecrübeli değilim bu karakter üzerinde. Yani çok sık görüyordum. Bunun özellikle özel hareket çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Müthiş bir özel hareketi var. Yani bir dönmeye başladığı zaman ortamları dağıtıyor resmen. Millet kaçacak delik arıyor. Yani o özel hareketi hep yapmak istemişimdir. Umarım yapmak nasip olur. Oo, Shelly geldi. Dakika bir gol bir.
Öldürdük onu. Piper ve Primo da geliyor.
Evet, ben şuradaki iki enerji kutusunu alayım. Ben şu El Primo'yu kovalayacağım oğlum. Aa, Piper desteğe geldi. Piper desteğe geldi. El Primo'yu yaklaştırmıyor. Görürsün sen. O işler öyle kolay değil.
Ben saklanıyorum arkadaşlar.
O işler öyle değil.
Çok. Ne oldu Piper? Babama şekil yapıyordum.
Evet. Orayı uçurduk havaya. İşte bu harekete bayılıyorum arkadaşlar. Bana göre oyundaki karakterler içerisinde özel hareketi en karizmatik ve en güzel olan karakter. Gerçekten şu an sevinçliyim. Oo, burası biraz karışık oğlum. Burası biraz karışık.
Boss geliyor buraya da. Boss bizim peşimize takıldı.
Oo, El Primo'nun 9 enerjisi var.
Kaç o zaman.
Benim peşime geldi bu.
Evet. Ben maalesef güçlü bir yere daldım ve dağıldım Mete. Sen kaçmaya bak. Evet. Şu an kalan takım sayısı 3 arkadaşlar. Buradan kupayı garantiledik. Kötü bir yere girdin. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Az kaldı bir. Heh, tamam.
Öldürelim.
Şimdi onu öldürelim. Şey yapalım. Onun enerjilerini açalım.
Sen vur, sen vur, sen öldür. Enerjiler gaza kaldı.
Evet.
9 enerjimiz oldu.
Hiç önemli değil, ben alırım. Evet, şimdi enerjimizi toplayalım. Benim 3, senin 9.
Çünkü sen öldüğünde bütün enerji...
Evet. Oo, 15 var oğlum. 15. Orası çok kötü.
Bir de Pam almış adam.
Öyle kolay değil o işler kardeş.
Öldür.
Evet, 3. olduk arkadaşlar. Fena değil. Ben bu adıma çok alışık değilim. Bir de rakip biraz güçlüydü yani. Bayağı bir enerjileri vardı. Biz oyuncumuzu tanımaya çalışırken millet enerji puanlarını orada kutuları açmışlar. Evet. Yine aynı karakterle mi oynayacaksın? İstersen başka bir karakter seç.
Olur.
Ben yine bunu seçeceğim çünkü bunu uzun süredir istiyordum. O Leon da varmış. Leon çağırsak gelir mi?
Yok, çift hesaplaşmadayız ya.
Ha doğru. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Sen ne seçeceksin şimdi?
Böyle bir karakterlerime bakayım. Arkadaşlar karakterlerim o kadar çok ki ararken kaybediyorum bazılarını.
Evet, sen şimdi kimi arıyorsun? Öylesine mi? Bakıyor musun?
Yok bakmıyorum, bir karakter seçeceğim de.
Sende de var Carl. Ha, seç onu. Mortis seç. Tamam. Hadi bakalım. Neler yapacağız hep beraber bakalım. Bana bu aralar bayağı karakter veriyor oyun ya. Teşekkür ederim. Buradan Supercell'e teşekkürlerimi iletiyorum. Bu ara bana biraz torpil geçiyorlar sanırım. Oo, bir geldi. Bir harcadım orada tabii ki. Bir sen kimsin? Benimle mücadele etmek.
Tik var. Teşekkürler.
Aa, yanlışlıkla bastım ya.
Baba ben kaçıyorum. Burada tik var. Anam bir de Carl çıktı. Beni harcayacaklar.
Kötü durumdayım. Kötü durumdayım. Orada adamla biraz inatlaştım. <laughs>
Hala
Şu tiki oradan kaldıralım bence Mete. O tik orada fazlalık yapıyor.
kaldı. Zaten tikin canı da az.
Tik geliyorum kardeş, bekle.
Kafa attı kafa.
Maalesef Tik beni kaldırdı. Şu an kalan takım sayısı 3 Mete. Seni gördüler bence sen. Ha, onlar birbirleriyle savaşıyor da olabilir. Evet arkadaşlar, Mete şu an sandıkların kenarında benim yeniden doğmamı bekliyor.
Ben
Evet, şimdi ortaya doğru biraz şey yapalım. Benim özel hareketim de geldi.
BB var. Sen öldürsün BB. Ben çok yakından vuruyorum. Beni harcar BB.
BB'yi harcarım da.
Yok, robotu aldılar. BB'nin enerjisi çok oldu. Bayağı çok.
Oo, 12 enerji var adamlarda Mete.
Bunlarda da 9. Adamlar coşmuş.
Oo. İşlerinde en gariban biz kaldık ha.
<laughs> 4 enerjimiz var. Seninki 0.
Maalesef.
O ne yaptı öyle ya?
Üçüncü olduk.
Sana vurdu, benim de canım gitti değil mi?
Evet.
Ben mortis değiştireceğim.
Ben şimdi 8 biti seçeyim Mete, şey yapalım. Savaş topu oynayalım. 8 bit taktiği yaparım ben.
Olur.
Sen kimi seçeceksin?
Benim de bildiğim bir taktik vardı El Primo'yla.
Onu mu seçeceksin?
Evet.
Ha, çift hesaplaşmadayız. Savaş topunu alalım.
Aldık.
Hadi bakalım. Geçen maçlarda bayağı bir gol atmıştım ama bu 8 bit karakteri çok ağır. Bununla gol atmak gerçekten zor. Ben savunma yapmaya çalışacağım arkadaşlar bu maçta. Hadi bakalım, kazanmaya çalışalım.
Baba sen ultini bir kas. Tamam kastı. Süper.
Evet. Arkadaşlar benim taktiğim bu. Savunma yaparken 8 biti alıp buraya böyle çadırı kuruyorum arkadaşlar.
Baba sen öldür onları.
Ben buradan geleni gideni indiriyorum aşağı. Zaten uzun mesafe olduğu için yaklaşamıyorlar, görüyorsunuz. Takılıyorlar kafalarına göre. Evet. Bol bol adam öldürdüğüm için de şey oluyor.
Gel sen.
Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Ah, geliyor.
Ben bir kaçayım değil mi?
Evet, Shelly de oradan dalıyor bu arada.
Oo Shelly ne yaptın sen? Ben yürüyerek gol at.
Mete yürüye yürüye gol attı. Yürüye yürüye gol attı. Demek ki koçlar rövaşata falan yaptı.
Bak senin ultin gitmiş. Ha, geri koydum. Al Shelly.
Evet arkadaşlar, taktiğimiz bu.
Al. Al. Ha ha ha. Tamam öldürdüler.
Ben seni buradan savunuyorum. Ateşimle seni kolluyorum.
Dayanamadım. Oradan da şey geliyor, harcarız biz onları.
Evet. Oha, burada şey varmış, görmedim ben bunu.
Evet arkadaşlar, hemen ben buraya bizim tesisi kurdum. Buradan geleni indireceğim. Gücüm çok az bu arada.
Top sana attı çocuk. Neyse sen çok ağırsın. Süre bitiyor baba.
Evet. Evet, buraya tesisi kurdum. Yanımıza yaklaşamıyorlar gördüğünüz gibi. Defansımız oldukça sağlam. Defansımız oldukça sağlam. Buradan geleni gideni indiriyorum arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben kaleci olayım.
Evet, yaklaşamıyorlar. Görüyorsunuz. Leon'u da harcadık orada. Şimdi Shelly'yi de harcayacağız. Evet, Shelly'yi de harcadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Çanakkale geçilmez. İtalyan defansı gibi defans var bizde var ya. İtalyan defansı gibi defans var.
Evet, yıldız oyuncu Şeli olmuş.
Evet. Gördüğünüz gibi maçı kazandık. Tekrar oynamak ister mi sence? Pro Fox Pro mu? Çarpı koydu. Biz oynayalım bakalım kim gelecek. Umarım işi bilen iyi bir arkadaş gelir.
Bakalım ne var? Bo var. Ama onlarda uykucu var. O da gör.
Evet, ortalık karıştı arkadaşlar. Ortalık çok fena karıştı şu anda. Oo, aradan gönderiyor.
Sen de.
Aradan gönderiyor.
Yok sen de, sen nasıl bir sendisin? Ben bildiğim sen de 300-300 vurur. Baba sen de çok iyi vuruyor. Efsanevi çünkü.
Defans boş kaldı arkadaşlar.
Defans boş.
Adam yürüye yürüye gol attı. Yalnız bizim takım arkadaş da hoşuma gitmedi ya.
Benim de. Baksana adam tuzak kuruyor anca.
Evet, hemen kuralım.
Ha, ben nereye gidiyorum? Al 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 al. Yok artık, bir mermi ne yaptı?
Oo, 3 kişi geliyorlar.
Ne yapacağım ben?
Gel buraya gel. Ateşimle seni koruyayım.
Geldim. Ya yavaşladım, yavaşladım. Kim yavaşlattı beni? Arı bir de yok onlarda. Ben... Ha! Ne yapacağım?
<laughs> Oo, çok kötü ateş altında kaldım. Geldik geldik.
<laughs> Dayanamayacağım.
Geldik geldik. Ama buraya çok kötü çöktüler ya. Vallahi çok kötü çöktüler buraya. Mete dal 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 dal. Evet, son anda çıkardım.
Evet sen çıkardın ama benim de şeyim var burada. Çünkü ben de geriye ittim değil mi?
Aynen aynen aynen. Şu ortadaki cücüğü kaldıralım. Hemen kuralım tezgahı.
Paranın çarşısına döndü etraf, değil mi?
Evet, ortalık çok fena karıştı. Aa, vurdu aradan. Vurdu aradan. Çok güzel attı arkadaşlar. Çocuk gerçekten hakkını yemeyelim. Çok güzel attı.
Gerçekten 6 kupam gitti benim.
Canı sağ olsun, ne olacak ki?
Primo,
Benim de 8200 kupa oldu.
iki kupam, iki kupa verdi bana.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'la ilgili bildiğiniz taktikler varsa bize önerebileceğiniz, işte savaş topu olur, çift hesaplaşma olur ya da diğer oyunlarda hani hangi oyunda hangi karakteri seçmemizi tavsiye edersiniz, verebileceğiniz taktikler varsa yine Instagram'dan DM olarak bize ulaştırabilirsiniz. Ben bir sonraki videoda hatta isminizle verdiğiniz taktiği de buradan arkadaşlara anlatırım. Onlar da kullanırlar. Tabii taktiğinizi açıklamak istiyorsanız. Evet arkadaşlar, bugün 5 tane kutu açılımı yaptık. Karakter çıktı. Çok sevindim Carl'a. Onun dışında çift hesaplaşma oynadık. Savaş topu oynadık. Evet. İstersen Meteciğim bu videomuzu burada bitirelim.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz bildirim zilini de açabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Çok güzel konuştun. <laughs>